İşte markete geldik. Senin için biraz meyve alalım. Pardon, meyve ve sebzeler nerede?
Marketime hoş geldiniz. Meyve ve sebzelerim bu tarafta.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hmm, çilek alamayız. Muz alabiliriz. Muz alalım mı? Tamam, muz alıyoruz. Sen elmayı çok seversin değil mi? Tamam. Havuç da alalım. Armut da alalım. Senin için alışveriş bitti. Şimdi benim için alışveriş. Hmm, makarna. Bugün makarna yapacağım. Hmm. Ah, kurabiyeli. Kurabiye. Hmm, bunu da alayım. Hmm, kurabiyenin yanında süt çok iyi olur. Şimdi alışveriş bitti.
Aa, şu poşetleri şöyle koyalım.
Pardon, ne kadar benim borcum?
Hemen hesaplıyorum. Hmm, makarna, süt, elma almışsınız. bir seksen beş, tamam. Ve son olarak havucunuz. Toplam e, beş yüz kırk dokuz.
Temassız kartla ödeyeceğim.
Tabii ki. Tamamdır, onaylandı. İyi günler, yeniden bekleriz.
Teşekkürler. Hadi seni mama sandalyeni koyalım. Biliyorum, meyve saatim geldi. Hazırlıyorum. Bunları güzelce yıkayalım. <gasps> Ay bu ne? Aa, elmadan kurt çıktı.
Biliyorum elmayı çok seviyorsun. Tamam tamam, elmayı değiştireceğim. Seni yakalamam lazım. Tamam, elmaları da içine atalım. Şimdi markete gidiyorum. Pardon, bakar mısınız?
E, buyurun.
Sizden aldığım elmadan kurt çıktı.
Kurt mu çıktı? Bakayım. Aa, evet. <laughs> E, kusura bakmayın, üreticiden böyle... Aa, siz korkuyor musunuz?
Evet, çok korkarım ben.
Aa, hiç korkmanıza gerek yok. Onlar tamamıyla zararsızlar.
Gerçekten mi?
Evet ve doğa için de çok yararlılar solucanlar. Toprağı havalandırırlar.
Hmm.
Daha iyi ürün yetişmesini sağlarlar. Ama bazen de böyle meyvelerin içine girip beslenmeyi tercih ederler.
Ay.
E, isterseniz yeni elma alabilirsiniz.
Evet, yeni elma alabilirim.
Tabii ki, buyurun.
Teşekkürler.
Ben de şu küçük yaramazı doğaya götüreyim.
Hmm, burada yeşil elma var ve kırmızı elma var. Ben yeşili almayayım, biraz ekşi olur. Kırmızı alayım. Pardon, ben elmayı aldım. Aa, neredesiniz? Bari bu tabağı alayım.
<laughs> İşte geldik. Ee, seni aşağı koyarsam ezilebilirsin. En yukarı koyarsam kuşlar seni kapar. Ee, şöyle araya bir yere koyayım da seni kimse görmesin. Oradan da artık nereye gitmek istersen kendin gidersin. Hadi geç bakalım. Hadi gir bakalım araya. <laughs> Dikkatli ol.
Bütün meyveleri doğradık. Şimdi tabağa koyalım. Ve ezelim. Ah, güzel oldu. Şimdi meyve süzgecine koyalım. Kapağını açalım. Ah. Şimdi koyalım. Şimdi kapağını kapatalım. Şimdi bebeğimiz yemeğe hazır. Al bakalım.
Bebeğim bunu çok seviyor çünkü o emdikçe meyve püresi çıkıyor. Al bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük meyve saati bu kadar. Görüşürüz.